Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere hakimlik sınavının genel kültür genel yetenek kısmında hangi derslerden sorumlu olduğumuzu ve bu dersleri çalışırken nasıl bir strateji belirlememiz gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, hakimlik sınavı temelde 100 sorudan oluşur. Bu 100 sorunun 70'lik kısmını alan bilgisi, 30'luk kısmını ise genel kültür genel yetenek oluşturur. Genel kültür genel yetenek kısmı ise kendi içerisinde 12'si tarih olmak üzere 6 Türkçe, 6 matematik ve 6 vatandaşlık sorusundan oluşur. Şimdi ben her dersi ayrı ayrı incelemeden önce genel olarak söylemek istediğim bazı şeyler var. Arkadaşlar, hakimlik sınavına çalışan öğrencilerin çoğu genel kültür, genel yetenek kısmını boşlar. Ya da sınava son bir ay kala genel kültür, genel yetenek kısmı akıllarına gelir. O da şöyle olur. İşte alanda herhangi bir dersteki eksiklikleri giderilemez bir hal almıştır. Ne yaparlarsa yapsınlar netini yükseltemiyordur. Der ki ya işte genel kültür, genel yetenek kısmından ben bu açığımı kapatayım gibi düşüncelere dalar ve sürede az kaldığı için paniğe kapılır. Arkadaşlar, bu paniğe kapılmamak için hemen bir strateji kurmanız gerekmekte. Ayrıca artık adli yargı barajı da idari yargı barajıyla neredeyse kafa kafaya gitmeye başladı. Dolayısıyla adli yargı sınavına çalışan arkadaşlar da genel kültür, genel yetenek kısmına ekstra önem göstermek zorundalar. Yani sadece idari yargıya çalışan arkadaşlarımız değil, adli yargıya çalışan arkadaşlarımız için de artık genel kültür, genel yetenek kısmı kritik önem arz ediyor. Arkadaşlar, daha önce KPSS sınavına girmişseniz, yani hukukçu veya İİBF'li olun fark etmez. Türkçe'ye, matematiğe, tarihe çok iyi çalıştığınız için oturup baştan sona tekrar bu sınav için çalışın demem. Sadece ufak bir tekrarla sınava girebilirsiniz. Ama eğer böyle bir geçmişiniz yoksa, en son lisede gördüğünüz derslerin üzerineyseniz gerçekten çalışmanız gerekiyor. Yani boşlanacak durumda değiller. Şimdi dersleri tek tek inceleyelim. Türkçe ile başlayalım. Türkçe yarısı dil bilgisi, yarısı okuduğunu anlamayla ilgili kısımdan oluşur. Dil bilgisi kısmı genelde öğrenci arkadaşlarımızın takıldığı kısmı oluşturur. Burada da eksik olduğunuzu düşündüğünüz noktalarda sadece bir çalışma yapabilirsiniz. Nasıl bir çalışma yapacağınızı da ilk videoda bahsettiğim için şimdi detaylı olarak girmiyorum. Okuduğunu anlamayla ilgili kısımsa genelde arkadaşlarımızın yaptığı kısımdır. Fakat bu kısımda da takılabilirsiniz.
Benim bu kısımla ilgili size tavsiyem şu olabilir. Arkadaşlar, kitap okumayı bir alışkanlık haline getirirseniz bu kısımda bir problem yaşamazsınız. Hangi sınava çalışırsanız çalışın. Hakimlik olsun, KPSS olsun, kurum sınavları olsun. Bir köşede de kitabınız olsun. Kitabınızı da okuyun. Çünkü sadece Türkçe sorularını çözerken değil, genel olarak sınavda bir problem sorusunu bile anlamak için kitaplar size yardımcı olur. Yani kitap okuyarak bu konuda kendi yeteneklerinizi artırabilirsiniz. Gelelim matematik dersine. Matematik dersinde de zaten yine yarısını birçoğumuzun yapabileceği seviyede soruyorlar. İşlem soruları. Ama geometride formülleri unutmuş olabiliriz ya da işte problemlerde nasıl çözeceğimizi unutmuş olabiliriz. Bunlarla ilgili de sadece eksik olduğumuzu düşündüğümüz noktalarda çalışmamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Baştan sona bir matematik dersi çalışması da yapmamıza gerek yok bence. Tarihi atlayıp vatandaşlıktan devam edeyim arkadaşlar. Vatandaşlık kısmı şanslı olduğumuz alan. Çünkü anayasa hukukuna eğer ayrıntılı bir şekilde çalışmışsak vatandaşlık sorularını da yaparız. Vatandaşlık dersiyle ilgili ekstra bir şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Yani benim bu kısma kadar bahsettiğim derslerden Türkçe'de de matematikte de vatandaşlıkta da ekstra bir çalışma çok fazla yok. Sadece eksik olduğunuz noktalara bakıp geçmeniz yeterli. Ama tarihe geldiğimizde durum değişiyor. Tarihten 12 soru çıkıyor ve tarih bu sınavın bence kritik alanı. Tarih bu sınavda tıpkı KPSS'de olduğu gibi tamamen bilgi olarak soruluyor. Bana kalırsa tarihe iyi çalışan birisi genel kültür, genel yetenek kısmında kendini 25'in üzerine rahatça atar arkadaşlar. Yani bu sınavın önemli genel kültür, genel yetenek anlamında en önemli kısmı tarih. Ayrıca hakimlik sınavı garantili bir sınav değil arkadaşlar. Yani hakimlik sınavına girdiniz, başarılı oldunuz diyelim ama sonrasında bir mülakat var. Hele ki İİBF'li arkadaşlarım için 20 kişilik kadrolar açıldığını düşünürsek muhtemelen yolları KPSS'ye düşecektir ve gireceğimiz sınavlarda hep en çok soru sayısı tarihe ait olacaktır. Onun için tarihi bir şekilde iyi çalışmalıyız ve öğrenmeliyiz. Her sınavda karşımıza çıkacak. Özetle genel kültür, genel yetenek kısmında tarihi önceleyerek diğer derslerdeki eksiklerinizi kapatarak bu sınavda başarılı olabilirsiniz arkadaşlar. Genel kültür, genel yetenek kısmı önemlidir. Sona bırakılmamalıdır, boşlanmamalıdır.
Ahvah etmemek için şimdiden genel kültür, genel yetenek kısmına çalışmaya başlayın. Umarım videoma denk gelmişsinizdir ve hemen kafanızda nasıl bir çalışma sistemi belirlemeniz gerektiğini oluşturmuşsunuzdur. Yani sizlere inşallah faydalı olabilmişimdir. Bugün de videomu bu şekilde sonlandırayım arkadaşlar. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. O zile de tıklayın arkadaşlar ki sizlere bildirim gelsin video yüklediğimde. Ayrıca bu videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.